Selam millet, Safsatalar Podcast 11. bölüme hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Ali'cim sen nasılsın?
Selim'cim çok teşekkürler. Sert bir giriş yaptın. İyiyim. Yoğun geçiyor bu aralar her zamanki gibi. Bir süre tatilimiz olacak. Onun öncesinde suyumuzu çıkartmaya çalışıyorlar. Şimdilik iyi gidiyor diyebiliriz. Sen nasılsın asıl? Türkiye'miz nasıl?
Vallahi ben senin yoğun olmadığın bir program hatırlamıyorum kardeşim. Umarım sana da nasip olur benim rahatlığım. Ben iyiyim. Türkiye'de hayatıma devam ediyorum. Aile ziyaretlerimi tamamlamaya çalışıyorum. Bir şekilde Türkiye'mizin farklı şehirlerini, özellikle doğu vilayetlerini gezmeye çalışıyorum.
Peki abi bu turnende en çok göze batan konular ne oldu? Şu an neler var?
Doğu eyaletlerinde en çok gözlemlediğim konulardan bir tanesi küresel ısınma. Normalde 10 Kasım'da buraya kar yağardı. Ben de öyle o beklentiyle geldim. Fakat kar yağmıyor.
Abi evet ya 10 Kasım. Bugün de 10 Kasım. Benim Türkiye sınırları dışındaki ilk 10 Kasım'ım oldu. Onun için farklı bir his içerisindeyim. Ben ilkokuldayken izciydim. Biliyorsun izciler için böyle çok kritiktir 10 Kasım. Hakikaten İzmit'te bile 10 Kasım'da kar yağardı. Ben izci olarak nöbet tutturulduğunu hatırlıyorum. Atatürk büstü karşısında ve gerçekten omuzlarımıza kadar kar birikirdi. Çünkü böyle bir izci bir saat nöbet tutuyor. Sonra nöbeti devrediyor. Sonra bir daha ve gerçekten çok üşüdüğümü fark ederdim. Bir kez daha Atatürk'e buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bu düzen kurulmasaydı herhalde buralara gelemezdik sıradan bir Türk Cumhuriyeti vatandaşı olarak.
Vallahi hiç belli olmaz. Buraya gelip başbakan da olabilirdin.
Gerçi <laughs> o da var değil mi? Evet haklısın. Yani şöyle başbakan olup Pegasus'la da uçabilirdin biliyorsun. <laughs> Boris Johnson Türkiye'ye Pegasus uçuşuyla giderken görüntülenmiş. Yine tabii böyle dağınık bir şekilde. Ama şanslı ki cam kenarını bulmuş. Sence ekstra para vermiş midir cam kenarına?
Yani ben random çıktığını düşünüyorum. Reis o kadar mütevazı, o kadar gerçekten lüksten, şatafattan uzak bir insan ki ben ek para verdiğini düşünmüyorum. Peki su almış mı? Bir sandviç almış mı sence?
Abi bildiğim kadarıyla su sandviç değil de bizim burada Tesco var biliyorsun belki. Meal deal yapıyorlar. Sandviç alabiliyorsun veya salata. Yanında böyle işte içecek alabiliyorsun. Soft bir içecek. Bir de plus bir atıştırmalık alabiliyorsun.
Bildiğim kadarıyla menüsünde chicken and bacon sandwich varmış. Su almış. Bir de bildiğim kadarıyla bu Scottish egg'ler var atıştırmalık olarak da. Onları almış. Lezzetli bir uçuş olmuş ki zaten fotoğrafta uyuyor gibi görüntüleniyor. Biraz karbonhidrat <laughs> yüklemesi fazla olunca uyuyakalmış. Dediğin gibi şey de yan koltuk da ona şeyden çıkmış yani check-in yaparken şans eseri ona yan koltuk düşmüş. Çünkü demiş ki yani ben 70 pound'a bilet aldım. Bir kuruş fazla vermem. Biliyorsun İngilizler biraz şeydir yani. Ekonomi anlamında bütçelerini çok düşünürler. <laughs> Dolayısıyla ama Türkiye'de ne yapacak onu anlayamadım ben.
Biliyorsun Boris'in dedelerinden bir tanesi Anadolu'dan bir şekilde İngiltere'ye kaçmış birisi. Daha zamanın bakanı diye biliyorum. O konuda bir bilgin var mı?
Evet, bildiğim kadarıyla kuruluş aşamasında Türkiye Cumhuriyeti'nin Boris'in dedeleri biraz daha karşı safta yer alan, yine bildiğim kadarıyla İngiliz sömürgesine evet diyen birilerinden. Dolayısıyla beklediği gibi ilerlemeyince işler İngiltere'ye kaçmış diye biliyorum. Muhtemelen yakın ilişkileri de vardı bahsettiğin gibi. Dolayısıyla ama biliyorsun ki bir kere Türk doğunca bundan sonra hep Türk kalıyorsun. Onun için Türkiye'ye herhalde sık sık gelmek istiyor.
Biliyorsun bu arada güneyde özellikle Manavgat, Antalya taraflarında bazı ilçeler İngiliz köyleri gibi.
<laughs>
<laughs> Ben bir seferinde Kaş'ta otostop çekmiştim. Hidayet'in koyunun önünden işte Kaş merkeze doğru. Bir araba durdu işte. Bizi aldı. İngilizce konuşmaya başladık. Adam dedi ki işte aa siz burada turist misiniz dedi. Evet dedik. Biz burada turistiz dedik. Benim de kardeşim Kalkan'da oturuyor. Oraya giderken sizi bir merkeze atayım çocuklar dedi. İşte dertleştik. Uzun yıllar burada yaşadığını, çok sevdiğini burayı falan söyledi. Garip bir durum oldu gerçekten. Hani kendi ülkemde turist muamelesi görmek gerçekten inanılmaz bir deneyimdi. O yüzden belki Kaş'taki, Kalkan'daki akrabalarını görmeye gelmiş olabilir.
Geçen Acun'un şeyini izledim. Az önce konuştum diye bir program var biliyorsun Candaş Tolga Işık. Oraya katılmış. Hull City ile alakalı tecrübelerini anlatıyordu. Anladığım kadarıyla o da aynı şeyleri tecrübe etmiş. Yani İngilizlerin Türkleri sevdiğini söylüyor. Muhtemelen bu sevgi biraz buradan geliyor. İngilizler gerçekten Türkiye'ye çok sık gidip gelebiliyor özellikle güney kıyılarına bahsettiğin gibi. Gerçekten orada bir Türk artık bir turist gibi. Çoğu yer İngilizlere ait. Muhtemelen de Türkiye'nin her yerini öyle güzel sıcak sandıkları için Türkiye'yi çok seviyorlar. Ben de burada ne zaman söylesem işte başlıyor Antalya'dan birazcık böyle Bodrum'a doğru. Çok İzmir kıyılarına gelen yok. Sayıyorlar ve seviyorlar. Boris de bahsettiğin gibi herhalde dedesinin gizli mirasını bozdurup oralarda harcayacak diye düşünüyorum ben de.
Bu arada Acun demişken, Hull City demişken, futbol demişken sana Icardi ne ifade ediyor bir Beşiktaşlı olarak?
Abi Icardi bana bir çanta ismi gibi geliyor. Böyle çakma Sultanahmet'te satılan şeylerden. <laughs>
Bayağı yaklaştın. Özellikle çakma kısmıyla bayağı bir yaklaştın diyebilirim.
Çanta demiştim ama hadi çakma olsun.
<laughs> Ya bu sene gerçekten inanılmaz farklı bir şey izliyoruz. Ya sanki birkaç senedir hani biz şeyi biliyoruz aslında, finali bildiğimiz bir diziyi izliyor gibiyiz. Ne düşünüyorsun? Ben böyle sanki böyle gazı kaçmış bir gazoz içiyor gibi hissediyorum. Sen de bir Beşiktaş taraftarı olarak benzer şekilde hissediyor musun?
Yani ben gazozu çok sevmem zaten ama gazı kaçmış ya da kaçmamış. Ligde bir gazoz tadı var. Üzülüyorum. Ya şu açıdan açıkçası üzülmedim çok fazla. Galatasaray maçında Galatasaray hak etti ve kazandı. Onun için böyle net maçlarda ben kendimi çok parçalamıyorum. Bir kez daha sizi tebrik edeyim. Muhtemelen Icardi'nin de ilk ve son iyi maçı olacak. Onun için çok kendinizi kaptırmayın. Dediğin gibi de Fenerbahçe muhtemelen şampiyon olacak ya da oldurulacak. O açıdan yani 2011'den beri Türk Ligi'nin bayağı bir tadı kaçık. Acun mesela şey diyordu, Championship. Yani dünyanın en zor ligi. Hani her maçın 3 farklı option'ı var. Beraberlik 1 ya da 2. Yani onun için gerçekten bütün takımlar çok eşit düzeyde. Ben Türkiye'de de bunun olmasını çok isterdim.
Fenerbahçe konusuna geri dönecek olursak bu sene Fenerbahçe ile ilgili en sevdiğim konu hiç şüphesiz Jorge Jesus dedemiz. Kimisi Jorge Jesus diyor ama ben Jorge Jesus demek daha kolay geliyor dilime. Öncelikle neden sevdiğimi söyleyeyim. Sana çok benzetiyorum. Yani senin yaşlılığın bence Jorge Jesus gibi olacak.
<laughs> Hangi açıdan?
Yani tip olarak umarım winner'lık açısından da aynı olur ama tipinizi çok benzetiyorum. Hatta arkadaşlarıma gösteriyorum seni tanıyan. Onlar da çok benzetip gülüyorlar. Geçen Gökhan Çalışkan'a gösterdim. Yarım saat kıvrandı gülmekten. Sana hiç böyle bir benzetme yapan olmuş muydu? Yani sana şu anki haline benzemiyor. İleride seni yaşlandırma tekniğiyle bulduğumuzda ki haline benziyor.
Evet abi, yapay zeka ile yaşlandırılmış uygulamasına koyarsan ikimizi de muhtemelen benzer şeyler çıkar. Yalnız agresifliği herhalde biraz bana benziyor ya. Geçen bir oyuncuya tekme falan atmış yani şakasına da olsa. Abi hedef odaklıyız biz ya, sonuç odaklıyız. Ama şunu söyleyeyim, bence Gökhan'ın hayatında çok fazla komik şey yoktu herhalde. Onun için buna bu kadar güldü. O kadar da komik bir şey yok.
<laughs> Bilmiyorum. Seni tanıyan insanlara gösterdiğimde de benzer tepki aldığım için bu bölümün kapağını belki ikinizin fotoğrafı olarak yapabilirim bu arada.
Abi iznim var. Bunu hatta bence şeyde yapalım. Senin şu başta bahsettiğin küresel ısınma da vardı. Bir bunu sergiye alalım. Özellikle Londra taraflarındaki bir sergiye. Ve bu küresel ısınmacı arkadaşlar da ona gelip yumurta falan fırlatsınlar. Çok sevinirim. Bu hastalık hakkında ne düşünüyorsun? Mesela Türkiye'ye ne zaman gelecek bu merak ediyorum. Böyle bazı global akımlar böyle virüs gibi Geliyor ya, Covid de bizim ülkeye biraz geç geldi. Bir süre hiç bir şey yok falan dedi. Muhtemelen Turizm Bakanı yarın açıklama yapar. Bizim müzelerimizde hiçbir tabloya saldırı yapılmadı. 2 gün sonra falan da birisi saldırı yapar. Ne düşünüyorsun bu akım hakkında?
Şimdi bu ekonomik düzende yumurta atmak biliyorsun kolay değil. Geçen sizin kralınıza attılar ama ben Türkiye'de atılacağını düşünmüyorum.
Evet abi.
Bugüne bugün yumurta bayağı pahalı bir şey Türkiye'de. Fakat olur da atılırsa da bunun medyaya pek yansıyacağını düşünmüyorum. Arkadaşlar muhtemelen Silivri'de bunun bedelini ödeyecekleri için sessiz sakin bir şekilde.
Abi ama şey çok saçma yani işte climate change'i savunacağım. Onun için protesto edeyim, ne yapayım? İşte Van Gogh tablosuna işte bir şey yumurta atayım. Üstüne işeyim falan böyle püskürteyim. Yani bununla mı olacak gerçekten? Hani bu böyle gerçekten marjinal grupların %0'larda Türkiye'de de neden sıkışıp kaldığının şeyi yani. Bunlar hep böyle bütün protesto marjinal. Hiçbir şekilde mantıklı, herkesin takdirle karşılayabileceği bir protesto yok. Dude with Signs mıydı neydi? İşte biliyorsun bir kartona bir şeyler yazıyor, kaldırıyor. Hiç konuşmadan gayet güzel mesajını verebiliyor. Sen de onu yap. Yani krala niye yumurta falan atıyorsun ki ya? Biliyorsun burada da hemen hapse atıldılar. Silivri olmasa da Castle Yard kalesinde soğuk zindanlar <laughs> varmış abi. Silivri'den daha kötü diye duydum. Çünkü böyle döşeme falan da yok. Bildiğin Bizans dönemindeki hapishaneler Cüneyt Arkın'ın kaldığı. <laughs> O hapishaneler gibi soğuk yerlerde kalıyorsun. Gerekli cevap verilmiş. Bazen fazla özgürlük de abartılıyor abi ya. Yani burada geçen bir billboard gördüm mesela, şey yazmış. Bu 75 tane falan Black African Country flag'i var böyle. İşte biz Britanya'ya gelmedik, Britanya bize geldi. Veriyorsun özgürlük, adamlar bokunu çıkartıyor. Yani kardeşim bu neyin cesareti, özgüveni ya?
Gerçi İngiltere de tıpkı Amerika'nın yaptığı gibi diyetini ödüyor başbakan veya <laughs> başkanını sömürdüğü milletlerden çıkararak. Rishi Sunak güzel bir bedel bence İngiliz halkı için. Bakalım Belçika'da Demokratik Kongo asıllı bir siyah kişiyi kralı yapacak mı ileride göreceğiz. Bu arada Belçika demişken geçenlerde Schengen'e başvuracağını söylemiştin. Çıktı mı? Ve o Schengen'le ne yapacaksın?
Evet abi, güzel bir noktaya geldik. Konu konuyu açıyor. Belçika'dan aldım Schengen'imi. Çünkü çalıştığım şirket Belçika ve Fransız kökenli olduğu için daha kolay olur diye düşündüm. Kimseye tavsiye etmiyorum. Belçika gibi bazı ülkeler gerçekten bu vize süreçlerinde çok uyuzluk yapabiliyor.
Vize çıktı mı bari? Bu kadar kötü konuştun ama ne kadar çıktı çıktıysa da.
Evet, vizemizi başarıyla aldık. Yakışıklı bir fotoğrafımı basmışlar. Bu kadar iyi bir sürpriz beklemiyordum.
Muhtemelen kapıda bu kişi sen misin diye sorulacak. 3,5 aylık bir vizemiz çıktı. Dolayısıyla bu 3,5 ay içerisinde mümkün olan bütün zamanımızı Avrupa sınırları içerisinde değerlendirmek istiyoruz. İlk ziyaretimiz Belçika sınırında başlayacak ama Belçika sınırına girer girmez hemen kaçacağız Belçika'dan. Göttingen'e bir seyahat gerçekleştireceğiz. Hemen Amsterdam'a geçeceğiz. Çünkü Amsterdam is the new sexy. Amsterdam il başkanımızla da önemli bir istişareleri gerçekleştirdikten sonra açıkçası biraz kararsızım. Ya şöyle bir şey oluyor abi, bende bilmiyorum sende de oluyor mu? Birisi bir şey atıyor bana, işte Pegasus kampanyası var, işte bilmem Ryanair kampanyası var. Giriyorum alıyorum. Yani şöyle bir kaba taslak bakıyorum tarihlere. Boş olan günlerime denk geliyorsa hemen bileti alıyorum çok düşünmeden. Çünkü muhtemelen bu biletler Avrupa içerisinde 10 pound, 15 pound, 20 pound civarında. Türkiye'ye çıkan biletler de böyle 30 pound, 40 pound ki normal zamanlarda gerçekten bu sene Türkiye'ye gidiş ekonomik anlamda çok anlamsız bir noktaya gelmişti benim için. Böyle 50 tane falan biletim var. Avrupa içerisinde de var. İngiltere'den Avrupa'ya da var. Avrupa'dan geri İngiltere'ye dönüş de var. Türkiye'ye gidişim yok ama Türkiye'den İngiltere'ye dönüşüm var. Bir optimizasyon yapmaya çalışacağız. İşte Göttingen'le başlayıp böyle Amsterdam'a devam edip oradan belki biraz Brüksel, Paris yapıp daha sonrasında tekrar bir Doğu Avrupa. Yani doğuluyum ya abi, beni böyle çekiyor. Yani ben İngiltere'nin de doğusunda yaşıyorum. Hep böyle bir Orta Doğulu olarak o baharat kokusuna yakın olmak istiyorum abi. O sıcak havaya yakın olmak istiyorum. Onun için belki Doğu Avrupa, daha sonrasında Türkiye, tekrardan bir İngiltere'ye dönüşümüz var. Kusura bakma biraz uzun anlattım ama senin de tavsiyelerin varsa Göttingen'e gittin daha önceden diye biliyorum. Bir dinleyelim.
Göttingen benim son 9 Euro Ticket turumda, Almanya seferimde gittiğim son rotaydı. Göttingen çok tatlı bir yer. Fakat bir Avrupa şehrinde olması gereken bir şeyden mahrum maalesef. O da ortasından geçen nehir. Bütün <laughs> Avrupa'daki şehirlerin abi ortasından nehir geçiyor. Hemen nehrin yanında bir büyük kilise var. Bu stereotipe maalesef uymayan bir şehir. Fakat çok genç bir şehir. Yani Almanya'nın en genç şehirlerinden bir tanesi. Şöyle bir bilgi var bende. Zamanında işte 2. Dünya Savaşı sırasında Hitler ve Churchill sözde bir araya gelmişler. Demişler ki birkaç şehri bombalamıyoruz kanka. İşte İngiltere'den şey demişler işte Oxford'u bombalama, Cambridge'i bombalama demiş. Hitler de demiş ki Heidelberg'i bombalama, Göttingen'i bombalama. Çünkü bunlar iki eğitim şehri. O yüzden bombalanmayan bir şehir olduğu için çok eski, çok tatlı bir şehir. Üniversite zamanında gittiğin için barlar, publar keyifli olacaktır. Amsterdam için de çok dumanlı bir gezi hayal ediyorum senin için. Umarım çok sis olmaz. Rahatlıkla gezebilirsin.
<laughs> Evet abi, bu aralar küresel ısınma her yeri vuruyor biliyorsun, işte gaz sıkıntısından dolayı kömür santralleri aktif hale getirildi. Dolayısıyla ben de öyle bir şey bekliyorum yani genel olarak etrafımda dumanlı dağlar.
Peki Münih taraflarına inmeyi düşünüyor musun? Öyle bir planın var mı?
Sen olmadıktan sonra oraya gitmenin biraz hakaret olabileceğini düşündüm. Bir de biliyorsun ortak bir arkadaşımız daha var. Onunla da bir konuştum ama bir geçiş için uğrarım o kadar yani diyebilirim. Çok kalmayı falan düşünmüyorum. Bir de bir Türkiye'ye gideyim diye bir düşüncem de var herhalde. Kendimi ona ikna etmeye çalışıyorum ya. 2-3 ay durunca bir gidesin geliyor ya. Türkiye'nin de böyle bir Amsterdam'ın dumanlı havası gibi bir bağımlılık etkisi var diye düşünüyorum.
Az önceki nutuğunda şöyle bir kısım vardı. O benim ilgimi çekti. Ben hep doğusunda yaşıyorum bir yerin, şehrin veya ülkenin diyorsun ya. Berlin'de yaşayan bir arkadaşla konuştuk bunu. Genelde şehirlerin kuzeybatı bölgeleri çok zengin oluyormuş abi. Böyle bir trend fark ettin mi sen de? Yani Londra'da böyle mi?
Abi ilginç bir tez. Çok iyi oldu bunu açtığın. Ben daha önceden bunun üzerine düşünmedim ama tabii coğrafi olarak anlam verebiliyorum. İşte kuzey batı biraz daha böyle sıcaklık yok ve o ülkelerdeki insanlar genelde daha çok düzgün yaşamaya ve çalışmaya alışkın. Bunu zaten konuşuyoruz. Baktığın zaman dünyanın en yaşanılabilir ülkeleri muhtemelen Akdeniz kıyıları, İtalya, İspanya, mevsimsel açıdan Türkiye, Yunanistan. Ama hiçbirisine gerçekten düzgün bir business ortamı yok. Hiçbir düzen yok. Bunu biraz onunla bağdaştırıyorum büyük resimde ama İngiltere'ye kıyasladığım zaman Londra baya baya bu tezin tam karşısında Güneydoğu şehri. Ama bunda tabii tarihsel süreci vardır. Muhtemelen ada olduğu için ve diğer yerlere uzak olduğu için özellikle de batı tarafı komple, batı tarafından sonra uzun bir Amerika'ya erişebilmek için boşluk var. Onun dışında hiçbir şey yok. Ben muhtemelen onunla alakası vardır. Ama İngiltere'yi küçük resimde incelediğimiz zaman ikiye parçalamak istiyorum. Bir merkezi İngiltere dediğimiz Central London var. Evet, bunun gerçekten en lüks semtleri çok küçük çeperde baktığımız zaman işte Chelsea taraflarıdır. Bunlar genelde bahsettiğin tanıma çok uyuyor. Kuzeybatı semti Chelsea abi. Ve gerçekten hala daha Londra'nın en steril British semtlerinden birisi. Bu tezine uyuyor. Büyük resimde de yine de baktığın zaman kuzeybatı, özellikle Londra'nın batısı, güneyi de dahil olmak üzere biraz daha steril, düzgün insanların yaşadığı makul yerler olabiliyor. Haklısın. Münih için de bu sistem geçerli diyebilir misin?
Münih için de aynı. Berlin için de aynı. Biliyorsun Berlin daha öncesinde Doğu ve Batı olarak bölünmüştü. Batısı birazcık daha işte Amerika'nın etkisiyle gelişirken doğusu biraz Sovyetlerin etkisinde kalıp fakirleşmişti. Ve kuzeyi daha güçlü. Yani daha pahalı semtler var kuzeyinde, kuzeybatının. Münih yine aynı şekilde. İstanbul mesela, İstanbul'u bir Boğaziçi şehri olarak kesersek en pahalı kısımları yine en kuzeyinin batı kısmı. Zekeriya köyler olsun, işte başka o bölgeyi çok iyi bilmediğim için, fakir olduğum için Oraya yakın başka semtler olsun.
<laughs>
Koç Üniversitesi'nin bulunduğu konum da yine nispeten orada. Gördüğün üzere çok benzerlik var. Bu podcast'i dinleyenler de lütfen bu bölümün altına eğer yaşadıkları şehir bu tanıma uyuyorsa lütfen yazsınlar. Ben bu tezi yakın zamanda Chicago Üniversitesi'ne paylaşmak istiyorum. Biliyorsun yakın zamanlarda Turkish Deep Web bu konu üzerine tezini paylaştı. Ben de Kuzey Batı semtleri üzerine bir tez yazmak istiyorum.
Bu insanların da aslında neden bu kadar <laughs> popüler olduğunu gerçekten ben çok merak ediyorum.
Ya ben birkaç şeye bağlıyorum. Bir kere Turkish Deep Web bu toplumun kirli bir aynasıdır.
<laughs> Nasıl kirli bir ayna?
Bu toplumdaki bu
Böyle dişini fırçalarsın, o diş fırçan böyle aynaya fışkırır böyle. Ondan gelen bir kirlilik mi?
yani şöyle söyleyeyim, hani bazı aynalar vardır işte cımbızınla yüzünü temizler.
Bayağı kir. <laughs> Bayağı kirli bir aynaymış abi. <laughs> Tamam, oturdu abi. Evet.
Ben gerçekten Turkish Deep Web'i izlerken Türkiye sosyolojisi hakkında inanılmaz bilinçleniyorum. Özellikle Green Card Hüseyin gerçekten bu toplumu çok iyi anlatan bir parça. Şu an adını unuttuğum başka bir sürü done var Türk toplumunu anlamaya yönelik. Farklı bir yapım ya. Çok cesur bir yapım bence.
Hala daha şey değil. Bir dönem içeriye alınmışlardı da sonradan salındılar. Hala daha böyle ne bir videolarına bir şey oluyor, bir engel gelmeye çalışılıyor falan. Aslında tabii ki de gelmesini ben de istemiyorum. Ben de keyif alarak izliyorum ama kendime de suç buluyorum. Yani bu nasıl bir guilty pleasure kardeşim? Daha kötü bir guilty pleasure bulamadın mı? Yani hani senin zamanın limitli ve videosuna gerçekten yoğun geçiyor. Bunlara mı harcıyorsun? Ya bu YouTube algoritmalarına da düşmanım bu arada. Yani böyle direkt karşına çıkartıyor ya. Yani herifler böyle 100 yılda bir video yapıyor ama direkt karşına çıkartıyor yaptıklarında da. 140 Journos'ta da biraz böyle. Özellikle 140 Journos'u da abi herhalde beni tanıyor artık YouTube. Böyle keyifliyim falan, gece yatacağım. Tak gece karşıma çıkartıyor abi, rahat uyuyamayayım diye falan böyle bütün rahatsız ediciliğiyle. Onun için bu algoritma ekibine de buradan küfürlerimi yolluyorum yani.
Biraz sana şöyle tavsiyelerde bulunayım. Hani kendi algoritmalarını bozmak adına biraz aç işte Songül Karlı videoları izle. Balıkesir'in çılgın hayvanları videosu izle.
O kaldırılmış herhalde.
Bir ara Türkiye'de gerçekten en çok izlenen belgesel, hayvan belgeseli.
<laughs> Evet.
Yani Balıkesir'in çılgın eşekleriydi, hatırlıyorsun değil mi? Ya bu arada en çok izlenen belgesel değil, en çok izlenen video aynı zamanda.
Abi hatırlamam ya. National Geographic HD yani o derece inanılmaz popüler. O iki eşeği gerçekten buradan saygıyla anıyorum. Önemli bir performans sergilediler ama maalesef artık kendilerini Turkish Deep Web'in karanlık sularına gönderdik diye düşünüyorum. Neyse ki YouTube buna el atmış.
Bu arada bu sosyal medya kampanileri de biraz böyle çalkalanıyor biliyorsun. Özellikle Facebook'ta sıkıntılar var. 11.000 kişi işten çıkarılıyor gibi. Ne düşünüyorsun? İşte bir numaralı zaten dolandırıcı filmi de yapıldı bu Zuckerberg denilen şahsın. Ama bu tarz şeylerin batacağı zaten birazcık sinyalini veriyordu. Çünkü yenilikler karşısında çok geç kalınıyor ve bu yenilikler sadece kopyalanıyor abi. Hatta şimdi geçen bir arkadaşımla konuştum. Az önce şey dedi. Bu Instagram'a da şey gelmiş herhalde. Notes kısmı. Sen tecrübe ettin mi bunu?
Ben aktif bir şekilde kullanıyorum. Çünkü geçmişte MSN'i kullanmış bir Y jenerasyonu olarak çok özlemiştim. Kendimle ilgili bizim bedduamız başkasının duası olmuş tarzı duvar yazıları ve altına işte DJ Akman şarkılarının paylaşılmasını ben özlemiştim.
<laughs> DJ Akman abi özledim ya. <laughs>
Bu programdan sonra ben bir DJ Akman patlatırım abi.
Abi yalnız Turkish Deep Web'i dinleyen insanlar işte bizim yaşlarda biraz daha belki büyük, biraz daha küçük insanlar var ama suç da bulmamak lazım abi. Bizim zamanımızda DJ Akman vardı. Şimdi Aleyna Tilki var abi. Londra'da biliyorsun ara ara. Bir yakalayacağım, yakalayamadım. Gerçekten yakalamak istiyorum ya.
Ne iş var ya o kızın Londra'larda?
Bir Serel diye bir arkadaşı var biliyorsun. O buraya gelmiş herhalde. Daha önceden o artık burada yaşıyor. Aleyna da herhalde onunla takılmaya geliyor. Bir de abi gece hayatı sanırsam biraz daha çekici yani birçok yere göre. Yani her gece bir şehirde bir aktivite olmaması lazım. Burada var abi.
Konuyu müthiş dağıttım bu arada. Tebrikler. Gerçekten bu konuda üstümüze yok. Facebook hakkında bir yorum yapmak istedim ben de. Yani 11.000 kişiyi kovduğu gün bu not özelliğini çıkarması Mr. Zuckerberg'ün gerçekten çok akıllı bir herif ya. Çünkü o gece ben şey bekliyordum. Ya 11.000 kişilik bir kadronun ailesi, arkadaşları, şu bu dan büyük bir strike beklerken hani herkesin storylerine işte şerefsiz Zuckerberg şöyle böyle demesini beklerken baktım herkes abi not ekliyor profiline. Müthiş yani bekletmiş abi o özelliği. Çok basit bir özellik bu arada. Çok akıllıca bir özellik bu arada. Çünkü oradan interaksiyon alıyorsun. Ben de arada bir böyle goy goy şeyler paylaşmaya başladım. Oradan bir şekilde hiç hatırlamadığım o 1000 takipçimin arasından belki uzun yıllardır hiç konuşmadığım insanlar yorum yazıyor. Çok hani keyifli de bir yandan. Adam bekletti, bekletti. O 11.000 kişiyi kapının önüne koyduğu gün release etti özelliği. Gerçekten Çakal abi. Yani bir Elon Musk kadar olmasın ama gerçekten aynı ligdeler bence.
<laughs> İyi bir siyasetçi olurdu diye düşünüyorum Zuckerberg'de. Manipülasyon da var. Her şey de var. İlginç, tehlikeli, sinsi bir arkadaş. Elon Musk konusu ayrı bir hikaye. Biliyorsun Biden, Twitter'ın veya işte bütün sosyal medya şirketlerinin ilişkilerinin araştırılmasını istedi. Bildiğim kadarıyla çok büyük bir prens de var Suudi Arabistan'dan. Twitter'ın büyük ortaklarından. Ya bunun altından nasıl bir şey çıkacak bilmiyorum ama Trump çok mutlu Twitter'ın Elon Musk tarafından alınmasından. Elon Musk da Trump'a oy istedi falan. Ya daha doğrusu Cumhuriyetçilere. Çok ilginç bir döneme giriyoruz abi.
Elon Musk'ın Twitter'ı satın alması ve işte Trump'a yol açması, sonrasında işte destek istemesi vesaire. Ben büyük bir patlama bekliyordum açıkçası Cumhuriyetçilerin oyunda ama Biden dedem bir şekilde yine kurtardı gibi görünüyor. Yani oyları çok düşmedi gibi gözüküyor eski başkanlara kıyasla. Sen bu Biden dedemizin, daha yürümeyi bile zar zor beceren dedemizin bu 2024'teki adaylık aşkını nasıl yorumluyorsun? Yani şu an Amerika'da 2024 seçimlerini kazanamayacak tek bir insan var. O da Biden. Garip bir şekilde bana tanıdık da geliyor başka ülkelerden bu arada. Bir şekilde ben aday olacağım, bir şekilde aday olacağım diye düşünüyor. Sen nasıl yorumluyorsun bunu?
Abi ben gençlik için, kendimiz için üzülüyorum ya. Ya bu insanlar bir çekilsinler gitsinler ya. Yani ben UK'de hakikaten şunu çok seviyorum. Yani başbakan oldu herif 40-45 yaşında. Yapamadı mı? Yapamayabilir abi. Gider. Bu kadar basit. Bu işler böyle çok abartılacak şeyler değil. Gerçekten üzülüyorum. Çünkü hiçbir şeyden anlamıyor abi bu ihtiyar insanlar. Maalesef üzülerek söylemek istiyorum. Bizi dinleyenler varsa da saygıyla selamlıyorum ama muhtemelen bizi anlayabilmek için dinliyorlar. Onları ayrı tutuyorum. Ben abi sokakta yaşlı böyle azimli görünce ne diyorum biliyor musun? Ya dede, ya babaanne, senin ne işin var burada? Hadi mezara mezara diyorum yani. <laughs> Kusura bakma biraz böyle faşist bir yayın oluyor ama hakikaten mezara mezara abi ne işiniz var ya Biden hadi yallah.
Taksim'cim şöyle sana bir bilgi vereyim. Sen yaşlara gömerken ben de aynı zamanda takipçi demografimize baktım. 45-59 yaş arasında bizi dinleyenlerin oranı %1'den daha az.
<laughs> Çok iyi abi. Biraz daha sövebilirim.
60 ve 150 yaş arasında ki bu arada ben buna şaşırdım. Bu şu an Spotify'ın verilerini okuyorum. 60 ve 150 yaşına yaşayan insan var mı? Ben şaşırdım. Neyse. Orada yok zaten. Yani şu an 45 plus'ta bizi dinleyenlerin oranı %1'den daha az. O yüzden gönül rahatlığıyla burada biz ageism yapabiliriz. Yaşlılara gömebiliriz. <laughs> Yaşlılara gömmek isteyen dinleyicilerimiz varsa buraya bekliyoruz.
45 yaş altındaki genç kardeşlerim diyorum. Abi demek ki o da bazı analizler yapmış. Bu data science gerçekten güzel iş abi. Önemli ama biliyorsun ki biz istatistiklere bakmayız. Bir kişi bile olsa bizde kalp kırmak yok Selim'ciğim.
Tabii biz bütün genç takipçilerimizi yaşlandırmak istiyoruz bu podcast'te.
<laughs>
O yüzden <laughs> umarım dönüp bu bölümü dinlemezler 45 sene sonra. Ama dediğim gibi 45 yaşının altındalar. Bu arada en çok dinleyen grup da 23-27 arasında. Yani %48. %48'i zor tutuyoruz arkadaşlar burada.
Evet abi, bana gerçekten önemli şeyleri anımsatıyor bu oranlar. Amerikan demokrat seçimleri tabii ki. Düşündüğün gibi değil. Orada da 48-48'di Demokrat Republicans'lar. Güzel bir konu oldu. Herhalde artık konuşacak dünya üzerinde de uzayda da bir konu kalmadı. Ne dersin, yavaştan artık zamanı geldi diye düşünüyorum.
İstersen son sözlerinle birlikte bu bölümü de kapatalım.
Güneş batarken tepelerin ardından bir el sallar teletabiler yine tepelerin ardından diyorum. Haftaya görüşmek üzere.